Yani çocuk bir de buradan her gün okula gidecek, düşünün. Servisi. Bizim servis, şeyin servisi bu. Küçük hanım buna gidiyor her gün. Her gün buradan geçecek. Bilmiyorum nasıl geçecek. Yarın da iyi sağlık bilmem ne. Kolay gelsin. Siz bayağı işin bunlar bu kadar uğraşmıyor bu tarafta. Anadolu Ajans'ta. Kızım e, akşam beş e, sularında, yani beş beş buçuk gibi civarında e, eşim ekmek almak için bu, şuradaki bakkala gönderiyor. E, kızım ekmek almaya gittikten sonra dönüşte e, buradaki üç tane köpek, yani şu çöpün bulunduğu tarafta arkadan üç tane köpek gelip kızıma saldırıyor. Şu ağacın olduğu yerde, olayın olduğu yer orası, e, orada kızımı yere yatırıp ısırıyorlar. Tabii kızım o korkuda çığlık attığı için e, olay yerine hemen şu bakkalda gördüğünüz ablamız hemen koşuyor ilk etapta. Sonra dolmuş e, geliyor. Orada dolmuş da hatta duruyor. Yardım etmek için kendisine durmaya çalışıyor. Ablamız hemen apar topar kızımızı alıyor. Tabii ben dolayısıyla işteydim. E, eşime hemen haber veriliyor. Ben apar topar hemen eve geldim ve kızımı eğitim araştırma hastanesine götürdüm. E, eğitim araştırma hastanesinden sonra e, tabii tetkikler yapıldı. Isırık izleri oldu. Kuduz aşısı tedavisi başladı. Tomografisi falan çekildi. Onlarda bir şey çıkmadı Allah'a şükür. Ama tabii burada e, burası işlek bir yer görüyorsunuz. Yani insanlar burayı kullanıyor. E, burada bugün benim kızım ise yarın başkasının çocuklarına da, kişilere de olabilir bu. E, bu köpekleri, e, başıboş köpekleri, e, tabii burada belediyenin de biraz sorumluluğu söz konusu. Yani belediye en azından burada e, biraz daha sahip olsa bunları toplayıp da bu vahim olay meydana gelmezdi. E, tabii biz dolayısıyla biz mağduruz. Başkasının çocuklarına ya da başka bir ailenin canına yanmasını istemiyoruz. Yani bir an önce e, yetkililerin ve ilgililerin bu olaya müdahale etmesini istiyoruz. Bu vaka tek benim kızım değil, Türkiye genelinde de bu yaygın bir olay. Gerekli mercilere biz zaten şikayetimizde bulunduk. Savcılık süreçleri de başladı. E, şu anki tetkikler devam ediyor ama tabii çocuğun psikolojisi de gitti. E, okula gidemiyor. Psikolojik tedavi alacağız. E, ilk şeyi de e, dün yapmıştık, tetkikleri yapıldı. Yani ilk seansları psiko, psikolojik olan pedagog da eşliğinde yapıldı. İkincisi önümüzdeki hafta içinde ikinci e, psikiyatri tedavisi olacak. E, çocuğun psikolojisi gitti. E, olan benim çocuğuma oldu. E, okula gidemiyor. E, köpekleri çok seviyordu. Kucağına alırdı. Küçük bir fino köpeğimiz var mesela. E, onu hep kucağına alıyordu. Şimdi diyor ki baba ben kötü köpek ben istemiyorum.
Yine ısırır, kedi cırmalar gibi şeyler demeye başladı. E, psikolojik olarak etki altında kaldı. E, çocukta hayvan sevgisi kalmadı en başta. Yani onu köreltildi. Şu an gitmiş oldu. Yani ufak bir kedi, e, küçük bir kedi yavrusu bile olsa hemen kaçıyor, korkuyor. Çünkü psikolojik olarak etki altında kaldı.
Abla gelmişti ya, sen de istersen konuş biraz.
Ne anlattın?
Abla gelmişti ya birazdan.
Ha, sevdiğini anlattın değil mi?
Ben şey... Hı hı.
Köpekleri. Bak.
Sonra, sonra bakkaldan eve giderken köpek köpekler beni yere yatırıp ısırdı.
Hı.
Sonra e, ısırdığında babam ileride şeye gittik. Has, doktora gittik. Oraya pansuman yaptılar. Böyle e, böyle birileri oramı ellerken acıyor biraz. Bu yaşımda severdim.
Şimdi?
Şimdi korkuyorum çarşıdaki köpeklerden, hatta bu köpeklerden bile. Şu köpeği sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun o köpeği?
Çünkü o, o çok kötü hırlıyor ve çok kötü şey ısırıyor diye. O kaçarken iki tane, ilk bir tane abla bir tane abi beni şey yaptı. Kurtardı.
Kızım bakkala gitmişti. Ee, bağırış çağırış sesi duydum. Hemen koştum. Korktum yani bağırış çağırış sesinden. Ee, çocuğum ağlıyordu. Köpek ısırmış. Sadece hani benim çocuğum değil. Yani herkesin çocuğu tabii ki de geziyor. Bakkala gidiyor, dışarıda oynanıyor keza. O şekilde yani. Tabii ki de önlem alınmasını istiyoruz. Çok köpek var, aşırı köpek var. Çok korktuk, çok endişelendik. Yani çocuğum Allah korusun parçalanabilirdi. Yani sonuçta çok vahşice bir olay yani. Üç tane köpek çocuğuma saldırıyor. Çok etkilendik yani açıkçası. Köpek sesi duyunca kızım korkuyor. Sabah aynı şekilde. Köpek sesinden uyandı. Bir şeyle uyandı yani, bir şey, e, stresle uyandı çocuk. Okula gitmek istemiyor. Tekrardan yatmak istedi. Uyumak istedi. Ben okula gitmek istemiyorum. Tek gitmek istemiyorum. Altın önce oldu bu olay. E, yaraların daha geçmedi. Tedavi altında. E, kuduz aşısı tekrardan oluyor. Yani tedavi altında şu an çocuğum. E, dikkat ediyoruz yani.
Ee, akşam beş sularında e, eşim ekmek almak için bu bakkala gönderiyor. E, bakkal dönüşünde e, üç tane şurada çöpün yanında üç tane köpek kızıma saldırıyor.